Bugün ip atlıyoruz Arda Ersin canlarıyla. Biraz gel Elif. Bir, iki. Evet maşallah. Bir, iki, üç,
Dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz sıradaki Enes.
Bir, bir dakika.
Bir dakika bir.
Bir, iki, üç, bir.
Abla bir yarım saat durur musunuz?
Tamam, sayılmaz sayılmaz hadi. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, aa.
Elif gel.
Ben de mi?
Atlayacağım mı?
Evet.
Sonra yine ben de.
Elif siz eve tek git, ikiniz gideceksiniz değil mi? Almaya alın gel olmayacak. Tamam ben sizi bırakacağım, tek gitmeyin.
Yok yok. Hayır.
Hem tanıyorlar zaten beni, ben sizi bırakırım.
Yok yok.
Olmaz, akşam vakti tek gitmeniz olmaz. Ben sizi yarıya kadar geçirim. Siz oradan eve gidersiniz, tamam mı? Tamam mı? Yarıya kadar geçirim, sonra siz eve gidersiniz.
Yok yok hayır ya.
Hadi maşallah. Bir.
İkimiz atlayalım hadi. Bekle.
İki. Aferin bunlara. Hadi. Bir daha mı?
Tek başına.
Tek
Tek başına.
Maşa, başka istediğin bir oyun var mı? Yerden sekide başka bir şey. Aferin.
On yedide kaldı.
On yedi. Bir. Aferin ya. Geleceğin doktorları. Atlayacağım ben Enes. Gel Sena gel.
Bir, iki, üç. Bir. Aa, tamam hadi bir daha. İki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on bir.
On bir. Şimdi sen hoş geldin.